Merhabalar arkadaşlar. Selçuk Selci ben. Bugün bu videoların dördüncüsünü yapacağız. Ee, oyun, kaliteli oyun kuşunda olması gereken özellikler ve de olmaması gereken özellikler. Bugün aslında kaliteli bir oyun kuşunda olmaması gereken yine bir özelliği size söyleyeceğim. Hatta oluşan bir hatanın nedenini size açıklayacağım. Oluşan hata şu. Ee, iyi kuşlar uçuruyoruz. Yeri geliyor çok güzel de oynuyor kuşlarımız, doğru mu? Hepimiz hobiciyiz. Hepimiz en üst seviyeyi hedefliyoruz. Hepimiz en iyisinin peşindeyiz. İyi kuşlar da bazen yerine inmeyen kuşlar çıkıyor. Yani ne yaparsanız yapın, açlıkla bile terbiye etseniz yerine zor alıyorsunuz. Yerine alsanız bile esneyerek inebiliyor. Esneyerek iniyor ama iki buçuk saat uçuyor. Konuyor da diyemezsiniz o kuşa. Şimdi arkadaşlar e, seyisinden kaynaklanan hataları bir kenara çektim. Onlar düzeltilebilir. Ama seyisinden kaynaklanmayan, kuşun karakteristik özelliğinden dolayı yerine inmediği durumlar oluyor. Bunlardan bir tanesi ve en büyük nedeni boynunun uzun olması arkadaşlar. Kuşlarınızın arasından bakın, o kuşları belirleyin. Boynu vücuduna göre yüksek olan, uzun olan, bu vücut bütünlüğüyle alakalı bir şey. Olması gereken boyun buyken boyun buysa arkadaşlar, yani kuşun heybeti boynuna verdiyse, boynundan kaynaklıysa arkadaşlar bu kuşlar yerine inmiyor. İnememe sebebi e, vücut bütünlüğünün bozulması, kuşun kafa refleksini, kafasını iyi kullanamaması ve arkadaşlar aslında yeri tarama diye bir şey vardır. Kuş gözüyle yeri tarar ama sadece gözünü kullanmaz, bütün vücudunu kullanır. Hepimiz fark etmişizdir. Kuş bazen böyle yanımızdan geçer, şöyle bir yeri keser, şöyle bakar. Kimisi şöyle bakar, kimisi böyle bakar. Yani demek istediğim şey şu. Kuş bir bütündür. Bütünü bozan parçalardan biri boyundur. Boynu uzun olan kuşlar oyununu yapar. Ama bu oyunun sonunda inmeyi beceremez. İnmeyi beceremediğinde ayrıyeten de on, on beş, yirmi neyse artık süre uzataraktan inme turları ve inme fişekleri yapar. İnme fişeklerinin sonunda hüsrandır. Kötüye gider arkadaşlar. Kuşu da bitime götürür. Götü yeşiller o kuşun. O kuşun e, performansı gündelik uçurmaya da uygun değildir zaten. Yerini alsanız bile. Muhtemelen de zaten bir gün alsanız bir gün alamazsınız yerine öyle kuşları. Hatta şöyle toparlayayım. Kısaca e, vücut bütünlüğünü bozarcasına boynu uzun kuşlarımız yerine inememe eğilimindedir.
Tabi bunun içerisinde yine söylüyorum, karakteristik özellik ayrıca vardır, ona bir şey demiyorum. Ah, kuşun ahlaklısını seçeceğiz. Kökenden de gelir böyle şeyler. Ama fiziki yapısının da kuşa verdiği bazı handikaplar var. Boynunun normalden uzun olması kuşa yerine inememe handikapını veriyor. Yani kuş inmek istese bile ayrıca bir efor sarf etmesi gerekiyor. Bugün konumuz bu kadar arkadaşlar. Başka bir gün yine buluşmak üzere. Ee, kanalın içeriği, konuların içeriği, videomuzun içeriği hoşunuza gidiyorsa beni destekleyin arkadaşlar. Ee, beğeni yapın, ben de sizi beğeneyim. <laughs> Kanala abone olmayı unutmayın. Ee, bildirimleri açın arkadaşlar. Elimizden geldiğince oyun kuşu ile ilgili bilgi vermeye devam edeceğiz. Ee, yakın zamanda zaten e, canlı sohbet de açmayı düşünüyorum. Canlı canlı e, sorulara cevap vereceğim. Ayrıca benim de bilmediğim şeyler vardır. Belki öğreneceğim sizlerden. En azından üzerinde düşüneceğiz. Üzerinde tartışacağımız şeyler olacaktır muhtemelen. İyi günler, iyi akşamlar dilerim arkadaşlar. Esen kalın, hoşça kalın.